Bu durumda halkın düştüğü bu yoksulluk durumu ki bizim orta sınıf dediğimiz eskiden bir sınıf ortada kalmadı. Onlar da yoksullaştırıldılar ve alt gelir grubuna itildiler. Alt gelir grubundakiler iyice yoksul gruba e, itildiler. Bir ev almak, bir araba almak hayal oldu artık, mümkün değil. Yine Gökhan Bey'in söylediği gibi. Bu koşullarda sandığa gidecek e, herkes bu ekonomik koşullarda bu iktidarı değiştirir diye e, düşünüyorum ben. E, o nedenle de e, bunu fark ettiği için de Mehmet Şimşek'i e, göreve çağırıyor iktidar. Niye çağırıyor? Mehmet Şimşek'in özelliğine yine bu AK Partili bir bakan, ancak uluslararası finans çevrelerinde biraz itibarı olan, orada ilişkileri olan birisi ve e, Nebati'nin ortodoks politikalar diye küçümsediği geleneksel ekonomi politikanını uygulayan bir kişi Mehmet Şimşek. Yani Mehmet Şimşek deseniz ki faiz e, neden enflasyon sonuçtur? Buna güler. Bu nedenle enflasyonun çok altında faiz belirlemek istemez. Şimdi yine iktidar e, yüz seksen derece dönüş yapıyor. Hem bunu savunuyordu, şimdi bunun karşı görüşünü savunan kişiyi göreve çağırıyor. O kişi bu görevi kabul etmiyor. Çünkü batak çok büyük bir batak. Bunu Mehmet Şimşek'in de çıkarması çok zor. Bu saatten sonra batan gemiye binmek istemiyor doğrusunu isterseniz. Böyle bir ekonomik durum tablo karşısında şu ekrana yansıyanlar TÜİK diye bile diye özellikle vurguluyorum. Çünkü onun da rakamlarına güvenmiyoruz. Türkiye'nin geldiği yoksulluk durumunu gösteriyor. Bu yoksullukla bu iktidar, bu yoksulluğa bu iktidar sebep olduğuna göre bu seçimi kazanmasının yine vurguluyorum normal şartlar altında mümkün değildir.
Teşekkür ederim. Şimdi Yavuz Bey, size bir görüntü, yani hepinize bir görüntü izleteceğim. Sizden ve Barış'tan da değerlendirmesini alacağım. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Şanlıurfa'da sel bölgesine yaptığı ziyaret sırasında video çekimi yapan bir vatandaşı azarlıyor. Ne zaman çekildiği bilinmiyor bu görüntülerin. Çekmeyin, ne kadar seviyorsunuz çekmeyi diye bağırıyor. Sosyal medyada da gündem oluyor, biz izleyelim.
Ya çekmeyin şunu ya. Şunu çekme, ne kadar çekmeyin seviyorsun. Ya çekmeyin şunu ya. Şunu çekme, ne kadar çekmeyin seviyorsun.
Evet Yavuz Bey, buyurunuz.
Valla çekmeyin dediğine göre e, endişeli. Çünkü Sayın Soylu'nun bugüne kadar fotoğraf verdiği birçok kriminal tip var. Bakanlıkta, işte çeşitli yerlerde Türkiye'nin e, kriminal tipleri, işte Amerika'da şu an yargılanan, e, yolsuzluklardan yargılanan insanların hemen hemen birçoğuyla fotoğrafı var. Orada da e, tabii e, kısa süre bakamadım ama sevgili Barış biraz daha e, iyi incelerse oradan birkaç böyle kişinin e, yanında olduğunu veya o fotoğraf karesinin içerisinde olduğunu e, genç arkadaşlarımız tespit edebilirler. Yani bir devlet adamına, yani devlet adamı değil zaten e, Süleyman Soylu ama orada bir endişesi var. Çekmeyin, yani ısrarla çekmeyin diyor. Demek ki orada ciddi bir sıkıntı var. Ee, onun için de karşı çıkıyor, çekmeyin diyor. Ne olur çekilse ne olur yani? Başka yerlerde e, yani car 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 kendisi konuşuyor, e, televizyon kanallarına çıkıyor, çağırıyor, e, diğerleriyle konuşuyor. Ben biraz o işten işkillendim doğrusu. Çekmeyin dediğine göre ilginç kişiler vardı o fotoğraf karesinin içerisinde.
Yani normalde fotoğraf çektirmeyi seviyor ama görüntü vermeyi seviyor ama bu sefer vermediği için işkilleniyorsunuz siz. Buyurun. Buyur Barış.
Ya ben işin bir de şöyle bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Yavuz Selim abiye katılmakla birlikte. Ee, Süleyman Soylu çok yoruldu aslında artık. Yani Süleyman Soylu hem çok yoruldu, çok yıprandı. Ee, yoruldu derken çalışmaktan yoruldu anlamında söylemiyorum. Ee, o kadar fazlasıyla e, vebalin altında ki oturdu İçişleri Bakanlığı koltuğu. Çünkü kendisine bağlı olan AFAD'ın hani iki üç gün gecikme diye tırnak içine aldıkları o büyük meseleden dolayı o binlerce insan hayatını kaybetti. Şimdi bunun vebalini taşıyor Süleyman Soylu. Çünkü kendisi ve kendisinin yardımcısı olan İsmail Çataklı'nın yönetimindeki AFAD maalesef ama maalesef on binlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Bu bir kere zaten o veballe o insanların yanında ve Süleyman Soylu çok alışık korumalara, alkışlanmalara, pohpohlanmalara vesaire. Oradaki insanlar şikayette bulunuyor ve ağzını açamıyor. Şimdi bunun verdiği psikoloji açıkçası onu daha fazlasıyla daha sinirli bir hale getirmiş durumda. E tabii ki bir yandan da bütün bu e, şeyin yani kötü durumdan dolayı Recep Tayyip Erdoğan'dan da biz e, bir şekilde tepki geldiğini biliyoruz Süleyman Soylu'ya. Hatta bir iddia o ki bakanların arasında e, deyim yerindeyse azarladığını biliyoruz. Ne başıma geliyorsa senin yüzünden geliyor gibi e, iddialar kulislerde e, dolanıyor. Hal böyleyken hatta ve hatta e, AFAD Başkanı'nın bugünlerde değişeceği iddiası da konuşuluyor. E, böylesi bir ortamda e, pek de istemeyeceği bir yerden milletvekili adayı da gösteriliyor. E, sinirleri yıpranmış durumda bana kalırsa.
Evet. Peki, e, çok az vaktimiz kaldı ama ben Sayın...
Bir tanımlama yapabilir miyim? Bir konuya çok Barış'a Barış'a katkı yapayım.
Tabii size soracaktım ama diğer konuyu kendi, kendi sürenizden yersiniz ama buyurun.
AFAD'ın AFAD'ın önceki başkanı Fuat Oktay'dı.
<laughs>
Evet evet, ilk başkanlarından birisi.
Evet.
Ondan sonraki başkanı Kızılay'ın başkanıydı. Sonra AFAD'a başkan oldu. Süleyman Soylu ile girdiği çatışmadan dolayı Tanzanya'ya Tanzanya'ya büyükelçi olarak gönderildi ve bu e, İzmir ve Elazığ depremlerini yöneten, yani bu tür afetlerde deneyimin, organizasyonu yönetmiş olmanın ne kadar önemli olduğunu bilmesine rağmen AFAD'ın başına İçişleri Bakanlığı'ndaki strateji, yani kendisine en yakın olan birimin başındaki Kırıkkale valisini getirdi.
Dolayısıyla kendisi yurt dışına e, evet. Evet.
Zaten valiyle biz bu hafta görüştük. Hiçbir şeyden haberi olmadığı gibi bu seçimin organizasyon şeması ve eşgüdümünün sağlanamaması sizin söylediğiniz on binlerce insanın yaşamını yitirmesine, düşünebiliyor musunuz? Bir afet bölgesinde Niğde Aksaray otoyolunu karla kaplı altı saatte açamıyorsunuz. Çünkü depremin büyüklüğünü yedi nokta dört olarak açıklıyorsunuz. AFAD olarak Amerika yedi nokta yedi ve sekiz olarak açıklıyor. Düzeltmeyi otuz altı saat sonra yapıyorsunuz. Daha da ilginci, Malatya şehrini afet programının içine ikinci gün alıyorsunuz. Yani Malatya'da afet olduğundan birinci gün devletin ve AFAD'ın haberi yok.
Duyuyor musunuz? Bir Malatyalı olarak biliyor muydunuz?
Ben de Malatyalıyım.
Siz de mi Malatyalısınız?
Evet,
Evet.
Hemşerim.
hemşeriyiz.
<laughs>
Biliyor muydunuz ikinci gün aldığınızı?
Ben Adıyaman'ı biliyordum.
Hı. Hı.
Malatya'yı daha şeyi diyorsunuz değil mi? Yani şehirlerin yeniden yapılanmasını.
Şehirler Malatya ve Adıyaman'la ilgili e,
Adıyaman valisi açıklama yaptı zaten.
Evet.
Dedi ki burada pek fazla bir şey yok dedi.
Evet.
Diğer şehirlere bakın dedi. Oysa Adıyaman yerle birdi.
Evet.
e,
Adıyamanlılar bu anlamda çok öfkeliler.
Malatya'yı da ilk şeyde, yani o yeniden yapılanma hikayesinde de dahil etmemişlerdi. Daha sonra çok fazla tepki olunca o tepkilerin üzerine yanlışlıkla, yani her şey sehven oluyor ya.
Evet.
e, ben yine biraz yumuşatayım isterseniz böyle gecenin ilerleyen saatinde. Birinci gün Hatay'dayım. Dört milletvekiliyle biz saat on altıda Hatay'a vardık. Hatay'da kim vardı? Sağlık Bakanı vardı, vali var, emniyet müdürü var, AFAD'ın başkanı var. O istifa eden AK Parti'den milletvekili olmak için istifa eden vali herkesin içinde. Ya alsanıza şu AFAD'ın il müdürünü dedi ya. Benim telefonlarıma bile çıkmıyor. Hiçbir dediğimi yapmıyor.
Evet.
Sağlık Bakanı döndü.
Bana dedi ki ya Adana Havaalanı'na üç yüz doksan tane kurtarma ekibi inmiş. Fakat onlar biz Hatay'a getiremiyoruz. Siz de Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve ya da Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı telefonu var mı dedi. Bir ulaşsanız da belediye otobüsleriyle kurtarmaya getirseniz. Ben döndüm Hatay Valisine. Sizde Vahap Bey'in telefonu yok mu dedim. Yok dedi. Aslında Türkiye'deki devletin nasıl kutuplaştığını, yani bir ilin valisi hemen yan taraftaki bir büyükşehir belediye başkanıyla dört yıl boyunca bir kez bile görüşmediği gibi telefon numarasını bile kaydetmediğini, yani aslında afetin doğrudan doğruya AFAD'ın bu liyakatsız yönetimiyle e, geniş kitlelere büyük bedeller ödettiğini mutlaka belirtmemiz
Görüşmemiş.
E, Cumhurbaşkanı partilere bakıp belediye başkanlarını aradı.
gerekir.
Tabii.
C H P'li belediye başkanlarını aramadı. Yani.
Siz e, aslında e, Gökhan Bey, sizinle konuşmak istediğimiz çok önemli bir konu vardı. Kısaca özetlemek mümkün mü o konuyu acaba? Bu iki yılda arpalığa dönmüş meselesi biraz daha hani birbiriyle ilintili konular.
Olur.
<clears throat> Çünkü e, şöyle, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın personel giderlerinde yüzde yetmişlik bir artış var.